Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere İspanya altın dikeni olarak bilinen ve doğada yabani olarak yetişen bir bitkiyi tanıtacağız. Bu bitkinin bilimsel ismi Scolymus hispanicus olarak geçiyor ve sarı renkli çiçekleriyle karakteristik olarak doğada e, tanıyabileceğimiz bir bitki. E, İspanya altın dikenini halk arasında altın dikeni, akça kızı, çetmi dikeni, yine kızılgöz e, dikeni, sarı diken, e, şevketi bostan denildiğini bilmekteyiz. E, ve bu dediğimiz gibi arkadaşlar yazın ortasından itibaren görmüş olduğunuz şu şekilde sarı renkli çiçekleriyle tanınır. Bitkinin yaprak, e, sap ve gövde kısımlarının tamamı sert dikenlerle kaplı. Bu nedenle kullanımı biraz meşakkatli. Ancak bu bitki değerli arkadaşlar yazın e, ilk günlerinde e, körpe haldeyken dikenleri daha yumuşak. İşte bu e, dönemde bu yapraklar e, alınarak çiçekleriyle beraber kullanılabilir. E, bunun yine sapları da yemek yapıldığı, e, sulu kökleriyle birlikte toprak altından söküldükten sonra sebze olarak pişirilerek yenildiğini biliyoruz. Anadolu'da birçok bölgede, yöremizde bu, bu şekilde kullanılmaktadır. E, aynı zamanda arkadaşlar hem bu körpe yaprakları dikenlerin daha sertleşmediği dönemlerde ve yine kökleri kurutularak şifalı çayı yapılabilir. E, bununla yapılan şifalı çayın idrar söktürücü, kanı temizleyici özelliği vardır. Yine kök ve toprak üstü kısımları e, tüketildiğinde idrar arttırıcı, aynı zamanda taş düşürücü e, özelliklere de haiz olduğunu biliyoruz. Yaptığımız araştırmalarda bir makalede değerli arkadaşlar bu İspanya altın dikeninin e, böbrek taşı, üreter ve mesane taşı düşürmede oldukça etkili olduğu, hatta bu yönde kullanılan ilaçların e, bünyesine katılarak e, konulara kullanıldığını da biliyoruz. Demek ki arkadaşlar idrar arttırıcı ve yine böbrek taşı düşürücü özelliği olan bir bitki hem kökleri hem de yapraklarından kaynatılarak elde edilen suyun kullanılması bu şekilde bir fayda sağlıyor. Aynı zamanda kök ve yaprakları antibakteriyel, uçuk giderici, iltihap giderici, yine spazm çözücü e, özellikleri taşıdığı, kolon, böbrek ve akciğer kanserlerine karşı da kemoterapi ile birlikte anti e, tümörel etkilere sahip olduğu da biliniyor. Bu yönde de kullanıldığı e, bilinmektedir. Özellikle bağırsak iltihabı ve kansere karşı da e, kullanıldığını biliyoruz. Arkadaşlar hem Anadolu'daki yerel halkın kullanımı hem de bilimsel makalelerden yaptığımız çalışmalar ve incelemeler sonucu bu altın diken, İspanya altın dikeninin bu şekilde kullanım ve şifalı özellikleri olduğunu biliyoruz. Doğada kendiliğinden yetişen yabani bu bitkiyi siz de toplayıp bu şekilde kullanabilirsiniz.